Okey gibi ya.
Nasılsın Berkay?
İyi Allah. Sen ne yapıyorsun?
Ben de iyiyim, sağ ol. Ne yapacağız bugün seninle?
Sen yıllar sonra Kill or Be Killed okumuşsun. Onu konuşacağız inşallah.
Evet. Dükkanda sağ olasın bana verdiğin kitap.
Hı. Fasikül değil mi? Fasikül verdim sana.
Fasikül. Fasikül yani.
Fasikül set. Tam set.
Aynen. Gel.
Eksiksiz tam set. <laughs> Eksiksiz tam set verdiğim Kill or Be Killed şeyi.
Aynen. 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 Ben de okudum ve çok keyif aldım.
Bitirdin değil mi bu arada? En son o kadar var.
Bitirdim, bitirdim, bitirdim. Hatta şey oldu yani. Ben onu okurken şey gibi okuyordum. İşte ayda bir iki.
Hı.
İşte hatta o ay içerisinde iki kere okumalı falan böyle yayarak okuyordum. Bir yerden sonra şey oldum. Evet, böyle oldum yani. Sonrakini de okuyayım, sonrakini de okuyayım.
Şeyi okumadın değil mi? Sonlarında böyle bir işte Brubaker'ın.
Hiç okumadım.
Okey.
Okumalı mıydım?
Yo, meraktan ya nasıl okuduğunu merak ettiğim için.
Ben onları aslında normalde okumayı severim de işte hikayenin kendisini okuyacağım derken şey oldu ya siktir et şimdi falan oldum.
Akınca.
Çok keyifli. Çok keyifli.
Çok iyi. Tarih
Ed Brubaker, Sean Phillips, boyayan kim? Boyayan yalnız.
Elizabeth Breitweiser olması lazım.
Heh, aynen. Çok çok iyi.
<laughs> Öyle işte.
Yani Brubaker'ın en iyi işlerinden biri bariz. Ben hepsini bilmiyorum ya işini gerçi.
Bence net en iyi işi bu arada ya.
Kaptan Amerika'sı falan bilmiyorum yani.
Soru işareti yok ya. Farklı bir konsept Kaptan Amerika'da kapıştırabilirsin ama bence en iyi Brubaker işi ya.
Ya bence kapıştırmamak lazım işte. Ben de çok uzun ya o hikaye.
İşte yani diyorum ben senin tercihinde biraz kalan bir şey ama.
Hile sayılır yani. <laughs> 20 sayı bu.
İyi. O da 20 cilt falan oldu.
Öbürü 50. Evet yani. Bu çok güzel. Kesinlikle öneririm.
Ben, ha.
Bir kere Brubaker okuyacaksan mesela bunu okumak iyi bayağı. Yani.
Bence hakikaten en iyisi bu arada ya. Bu hani bu çizgi roman bende şöyle bir şey oldu. Bu ne zaman çıktı ona bakmaya çalıştım, bulamadım. Ne zaman çıkmıştı diye hatırlamıyorum ama ben dükkan
16-17 diye atabilir miyim?
olabilir. Dükkan nispeten yeniydi, onu hatırlıyorum ben. Hatta belki de yepyeniydi, hatırlamıyorum.
Hmm.
Hani benim için hani o dönemdeki yeniden böyle bir çizgi roman kırbaçlama bana bir aşk veren bir kitaptı. Ve hani o dönemin hatırladığım en iyi işlerinden birisi. Ben okuduğumdan beri şeyi tartamıyorum yani. Brubaker'ın en iyi işi ama biraz taraflı mı yaklaşıyorum bilmiyorum ama bence kesinlikle öyle işte. Sean Phillips'in en iyi işi tartamıyorum.
Hmm.
Taraflı mıyım değil mi bilmiyorum. O dönemki en iyi çizgi roman olabilir. Son 15 yılın 20 yılın en iyi çizgi roman olabilir. Böyle biraz hani hafiften romantik, hafiften nostaljik, hafiften o kişisel bir yere bakıyorum ama inanılmaz bir kitap olduğu gerçeğini de değiştiren bir şey yok.
%100 ben yalnız Sean Phillips'in en iyi işi demem. Mesela bence The Fade Out'taki Sean Phillips daha etkileyiciydi. Orada böyle sigara dumanları, mumanları ilginç şeyler vardı.
Niye abi?
Daha değişikti.
Abi oradaki hani spastik çizimler daha fazla mesela.
Bu Sean Phillips
Sean Phillips iyi bir çizer, daha az gibi.
bunda da var spastik çizim ya. Kafalar büyük mesela.
Kafalar büyük, vücutlar çocuk ya da hangisi tartışılır.
Evet.
Eller kısa, böyle bir seviyor.
Onları yapıyor. Ama evet onu seviyor ama canı sağ olsun yani.
<laughs> Seviyor.
Yine de çok iyi bir çizer. Neyse şeye gelelim hikaye. Bence hikayenin premisi çok güzel. Yani
Açıkla, ben de o sırada kameraya bakıyor. Kamerayı açtım mı bakıyorum.
bir tane Yüksek lisans öğrencisi kardeşimiz intihara kalkışıyor ve intihara kalkışmasından başarısız oluyor ikinci kez. İkinci kez intihara kalkışının ardından, yani başarısız olmasının ardından meğer bir tane şeytan buna musallat olmuş ve onu tekrar hayata diriltmiş. O şeytanın iddiasına göre. Ve diyor ki sen de bana işte can karşılığı can, her ay birini öldüreceksin. Yoksa kendin ölürsün diyor ve karakterimiz bu cendereden çıkmaya çalışıyor.
Ki yani bence bu benim için bu çok zaten başlı başına çok yeterli bir şey benim için.
Ne fikir olarak.
Abi kötü adam öldüren iyi adam.
Hı, aynen yani.
Ben bu hani bu boktan da bu çiğ aksiyon benim hoşuma giden bir şey açıkçası. Bu bana tahminen yeterdi 10 sayı 15 sayı. Ama çok daha fazlasını sunuyor.
Ya benim etkilendiğim iki tane çok temel şey o. Hatta üç olsun. Bir tanesi başta karakter hani zaten şeyler falan çok iyi işte. Şeytan var mı yok mu? Bu tamamen bilimsel bir olay mı?
Çok iyi.
Metafizik unsurlar var mı yok mu? Çok iyi yemliyor. Zaten kitabın sonunda da tam hani oturtulan net bir şey de yok.
Yani
Şey diyemiyorsun yani. Şudur diyebiliyor musun net? Tersi iddia edilebilir oluyor, hep öyle söyleyeyim.
daha böyle bir hani varmış ama yani daha düşündüğümüzden daha geniş bir konseptmiş gibi bir
Ya şöyle söyleyeyim, şeytan gerçekten varı da iddia edebilirsin bence hala sonunda. Bu bir mental rahatsızlık gibi bir şey de olarak da yorumlanabilir mesela.
işte toplumsal bir şey gibi diyelim. Ben de hani çok şey yapmayayım şimdi de yani çok
Aynen o da olabilir. Aynen toplu bir histeri falan gibi de olabilir. Neyse, onun dışında bence şurada çok iyiydi. Başta karakter çok daha ya şimdi birini öldüreceğim ama işte kimi öldüreyim, ne yapayım, işte nasıl olur, ne olur ya çok daha böyle aynen didik didik ediyor.
öldürmesem olur mu diyor, sonra böyle bir kötü oluyor falan, öldürmek zorunda kalıyor.
Şunu öldürsem olacak herhalde falan yapıyor. Nasıl yapacağım ya? Şeyler çok güzel zaten, iyi bir suç yazarı olduğu için silahı nereden bulayım işte ateş etmeyi becerebilir miyim? O pozisyonları falan zaten güzel sokuyor.
Kime sorarım, nereden öğrenirim?
10 sayı, 12 sayı sonra şey oluyor zaten artık bir yerde.
Cowboy.
Kovboy ve hani şey yani şeytan falan yoksa da öldürürüm aga ne zaten hepsi şerefsiz değil mi? Diye çok kaymak gibi gidiyorsun yani. Hiç oraları okurken artık sen de oyunun parçası oluyorsun yani. Çok ikna ederek yazıyor Ed Brubaker.
Bu ya en büyük şeylerinden bu. Bende de kitabın en büyük tahminen iz bırakma sebebi de o. Ben hiç sevmem çizgi romanda düz yazı. Çok yoğun düz yazı. Benim hani ya bu yani siktir git başka bir şey.
Hmm.
Çizgi roman yazmasaydın keşke kral diyeceğim yere iter beni genelde. Hani bu ne bileyim. Alan Moore'un Watchmen'inden de olabilir. Başka ne bileyim, çok yoğun yazılmış bir Wonder Woman, işte Amazons bilmem ne de olabilir ama yani burada hani son hakikaten onun düz yazı şeklinde verilmesinin hem bence grafik olarak çok güzel ve çok da basit yani. Yanı boş bıraktık oraya düz yazı döşedik de çok güzel. Hem ben hakikaten hem iç hem dış sesli okuduğun, takip ettiğim bir karakterde ek olaraktan bir iç ses daha onun işte hakikaten o psikozunu veya olduğu karakteri veya düşüncelerini hani Çok net bir şekilde bunu bunu yaptı, bunu bunu yapacakı çok güzel bir şekilde düzen düşen o düz yazılar bence kitabı çok yükseltiyor ki hani okunabilir olması bile baş başına çok etkileyici o düz yazıların.
Ya orada bir de bence şey de çok etkili o düz yazılarda ki her sayıda iki sayfa falan oluyor bu arada. O Dylan ana karakterimiz, bize hikayeyi anlatan karakter ve çok iyi bir anlatıcı diyeyim, narrator.
Okey, niye?
Yani hikayeyi anlatırken yaptığı tuhaflıkların farkında olan, mesela atıyorum biraz önden anlatıyor, ha tamam şimdi geri sarayım diyeyim yapıyor.
Başı falan çok ya ilk sayı değil mi o şey falan?
Birkaç sayıda yapıyor onu zaten. Onu tekrar eden bir pattern o.
Yok, koridorda başlayan şey ilk sayı değil mi? Asıl?
Evet, koridorda başlıyor da her sayı biraz önden başlayıp geri sayıyor neredeyse. Bazen yapmıyor, ediyor falan.
Çok kolay bir şey değil bu arada ya. Bu da çok iyi bir kurguluk. Yani çok iyi bir yazar, çok iyi bir kurgu değil midir ya?
Kesinlikle öyle çünkü şöyle bir durum var.
Her sayıda bunu yapıyorsun, bıktırmıyorsun. Arkta biraz yapıyorsun, bıktırmıyorsun.
Hı hı hı. Ya ilk sayıda yaparsın da herkes yapabilir. Bir yerden sonra şey olur yani çok da umursamazsın. O ileride olan yere aa nasıl buraya geldik sorusunu iyi sordurtuyor. Ve bence Dylan çok kompleks bir karakter. Yani işte babasıyla olan ilişkisi, babasının intihar etmiş olması, bir kardeşinin olmuş olması, onu sonradan öğreniyor. Onun da meğer olayı var. Bu hayvan gibi spoiler giriyorum.
Evet, hafiften çok da girmeye gerek yok ama yani giriyorsun.
Ha, evet yani neyse.
Çok da bir şey yok yani.
Ondan sonra işte onun kötülüğe olan bakış açısı, şeytana olan bakış açısı gerçekten çok derin. İşte o ev arkadaşıyla olan problemleri, ona karşı böyle bir horozlanıyor, morozlanıyor. Oradaki değişimi ve bence kitabın en iyi yerlerinden biri olan Kira ile ilişkisi. Yani Kira çok değişik bir karakter bence. Şu anlamda klasik bir femme fatale değil mesela. Yani biraz öyle bir havası da var.
Değil.
Mesela atıyorum Kira'nın başına bir şey gelmesin diye Dylan birilerini öldürüyor mesela. Ya onu birazcık kötü tarafa çekiyor ama hep ona yardım etmeye çalışan, işleri pozitif yerinden bakmaya çalışan ama tam Türkçesini şey yapamayacağım da self-destructive, kendisine zarar veren de bir kadın. Fiziksel olarak demiyorum. Kendisini bilerek zor duruma sokan.
Yanlış tercihler.
Ya mesela orada Dylan'ın ev arkadaşıyla beraberken durduk yere gidip Dylan'ı öpüyor öpüyor. Ve sokmak zorunda değil kendini öyle bir duruma mesela.
Değil işte her şey çok güzel. İşte kitabında ona o şeyi iyi tutturuyor yani. İyi adam kötü adam öldürüyordan bunu çok genel konuşuyorum ama oradan çok güzel yani herkesin çok gri olduğu bir yere çok güzel çekiyor işte yani. Ve bunu hakikaten Dylan'ın mental şeyiyle vermesi, daha sonra Kira'nın da hafiften mentaline girmesi beraber hani o şeyi çok iyi sürdürüyor.
Aynen.
O griliği hakikaten yani okey kötü adamları öldüren iyi adam demek istiyorsun sen ama orada aslında ne bileyim atıyorum uyuşturucu kullanan ve bu uyuşturucuyu kullanırken asıl bu bağlantıyı işte hakikaten ilaç olaraktan daha hani kendi zihinsel dertleriyle baş etmek için bir yerden girip bu hale gelen bir adam var işte veya işte ev arkadaşının sevgilisi olan bir kadın karakter var.
Evet.
Senin dediğin gibi o da hani çok hani akılcı olmayan tercihler yapabiliyor ve daha normal bir insan haline getiriyor falan. O hepimiz griyiz ve bence o hani kitabın en sonundaki dediğin gibi hani şeytan var mıymış yokmuş onu daha toplumsal bir hale getirmeyi çok iyi sağlıyor işte o karakterlerle.
Ya işte orada ve bence şey çok iyi ya. 20 sayı değil mi toplam?
27.
20, sanki 20 sayı.
Hayır.
Kira'nın annesiyle ilişkisi, Kira'nın kardeşiyle ilişkisi, Kira'nın babasıyla ilişkisi, Dylan'la bilmem ne çok derin atıyor. Ben en yakın bunun hani yakın zamanda, yani yakın zamanda demeyeyim de buna benzer kaliteyi Watchmen'de gördüm hatırlıyorum.
İşte.
Orada da mesela Night Owl'un işte neydi oradaki Miss Jupiter mi ne o kadın karakter? Onunla olan ilişkisi, diğer eski olan Night Owl'la ilişkisi, Rorschach'la ilişkisi bilmem ne. Oradaki o psikolojik değerlendirmeye yakın bir kalite burada da var. Ya şey ve çok bir yandan hani takdir edilesi bir şey, bir yandan da üzücü. Mesela 20 sayı Spider-Man okuyorsun. Hiç böyle bir şey olmuyor mesela.
Hı.
Yani okuyorsun yani 20 sayı, 30 sayı böyle bir karakter gelişimi, bu kadar hani ailesine kadar anladığımız, aile içine girdiğimiz derinini anladığımız ilişkiler kurmadan çok fazla çizgi roman okuyorum. Burada ise bütün o karakterleri iyi bir şekilde tanıdığın bir yere vardırıyor seni.
Evet.
Yani özellikle Dylan ve Kira için konuşuyorum. Diğerlerinde o kadar çok bir şey yok.
Yani şey falan bile fena değil bu arada ya. Bir yerden sonra gelen ona kadın dedektif kaçıncısı ki o son arkta falan geliyor yani.
Evet. Ya o çok bence klişe bir karakter ama olsun yani.
Ama ya bir karakter gelişimi yok mu? Onun işe dahil olması.
Ne değil? Yani hikaye girdiği gibi ya şey olabilir. Yasaları çok sallayan bir kadından
Tamam işte. Ne yapacak? Griye kayıyor ya işte abi.
ha, Vigilante'yi seven hani o da onun Gordon'u oluyor.
Fena değil bu arada.
Yani evet.
O çok kısa bir yerde giriyor.
Yoksa şey dedektifi çok var ya hikayelerde işte bir şeyleri arayan ama kurumu tarafından sallanmayan dedektif.
Çok iyi bu arada.
O çok var yani o anlamda.
Tamam okey. Okey.
Neyse ama o da şey anlamda iyi bir karakterdi. O son bir kitabın sonunda soktuğu bir aksiyon var.
İşte hani.
Oradaki onun rolü molü iyiydi. Ben yalnız kitabın sonunu şey biraz sevmedim.
Ney?
Son sayıda biraz şey yapıyor. Bakın size istediğiniz finali verebilirim.
Çok iyi bence o.
Ya, hayır, ya tamam da hayır, okuyorsun işte size istediğiniz finali verebilirim.
Ben... Aa.
Bakın istediğiniz final.
O karlı sahneleri falan olduğu yeri diyorsun değil mi?
Ha ama o kanon değil kardeşim. Ha.
Çok iyi bu arada.
Ya tamam da yani şimdi sen ama orada bir şey seçeceksin kardeşim.
Ama hikaye o ya yani.
Yani orada iyi son var, kötü son var.
Ama ya oğlum.
Kötü demeyeyim de yani diğer son diyeyim aslında. Kötü demeye gerek yok.
Tamam.
Sen bize orada iki duyguyu da yaşattın. Ya ama delikanlıysan orada bize birini seçeceksin işte.
Tamam. Ama değil. Ama işte bu kitabın güzelliği o değil mi oğlum?
Yani o...
Bu kitap şey bir kitap değil işte yani. En başta tüm işte yani hikayenin devamını gösterip sonra o bir dakika buraya 5 dakika sonra geleceğiz demesi de çok çiğ, çok iğrenç bir hareket ya aslında.
Hı. Ya, ya.
Bu kitap aslında şey bir kitap değil abi. Böyle hani Watchmen'i ben sevmem o kadar da yani. Severim. O ayrı da hani. Watchmen'in teorik olarak yani benden bağımsız olarak yani işte ne bileyim İngilizce tarihin en iyi çizgi roman, en iyi eserlerinden birisi şey var ya.
Hı hı.
Bu o değil de bu çok boktan bir suç romanı aslında.
Ben ama katılmıyorum ya. Ben çok saygı anladım.
Ama asıl şeyi o yani. O yüzden bunu yapması, bu çiğliği yapması normal abi.
Tırnak içinde pulp gibi şey.
Pulp bir şey yani. Bu hani tüketime bazlı.
Evet.
Bu bir hani çizgi roman ya. Bence çok çok yüksek bir yerde yapıyor onu yani.
Ben ama çok ciddiye aldım.
Çiğ bir şey zaten.
Hiç çiğ görmedim ben ya.
Ben de görmüyorum ama hani tür olarak bahsediyorum. Kısa film izlerken hani, ama okey ya kötü ama ya kısa filmdi sonuçta demek ki ya çok iyi bir eser.
Hı hı.
İnan dediğim gibi benim için en iyi çizgi romanlardan birisi ama Çok net bir pulp çizgi roman bu ya.
Evet.
Çok basit bir konusu olan, sadece çok iyi yazılmış, çok iyi anlatılmış, çok iyi derinleştirilmiş.
Anladım anladım. Ya şöyle ben hani nefret ediyor değilim de bir hikaye ya hikaye anlatıcılığı kuralında hem ayranım dökülmesin hem de şunu yapayım.
Ben çok tavım bu arada. Oğlum şunu diyorsun yani ama
Tam şimdi sözü söyleyemedim de. Yani bir tamam kardeşim.
şuraları diyorsun, iyice örümcek adama dönüştüğü yerleri falan demiyor musun da?
Ya iyice Örümcek Adam dönüştüğü yerler ve sonrasında yalnız onlar olmadı diyor ya hani.
Ama işte şey çok iyi oğlum. Ben o şeyi çok severim. Mesela kitaplarda, filmlerde herhangi bir şeyde mesela bir şey olmaya başlıyor, tamam mı?
Ha.
Mesela hatta çok alakası Panter'de de vardı. Çok alakası. Anlamıyorsun da böyle hani şimdiye kadar tükettiğin şeyler sana şey içgüdüsü veriyor.
Hmm.
Şu, lan hani bu hikaye böyle bir hikaye değil sanki. Yani bu hikaye sanki bu konu böyle akmaması lazım hissiyatını veriyor ya böyle hani onu anlıyorsun.
Evet. O zaten ben okurken o Spider yani Spider-Man değil aslında Punisher anladım.
Anladıktan bir yer sonra abi zaten öyle değildi geri zekalıyı vermesi. Ama işte git, hayır ben maske olarak okey tabii ki de.
Ya ona dönüşten ben şeyi gördüm zaten okurken.
Kolsuz kıyafetler falan gibi.
Aa bu demek ki olmayacak bu finali anlıyorsun.
Ama işte yavaş anlıyor. En başında anlamıyorsun.
Orada bir en başında aa oldum ben.
Evet.
<laughs> Hastanede uyandım işte bu Kira'yla beraber o heyecanı ben de yaşadım sonra ya ananı avradını şey dedim.
<laughs> Çok hızlandık, çok hızlandık. İşte, evet. Bir yerden sonra anlıyorsun. İşte tamam işte.
Bu son olmayacak galiba dedim yani.
Çok iyi. Ben çok severim onu.
Ben orada şey kızdım hatta ya üf, oldum yani. Ya ben şeyi hissettim, istismar edilmiş gibi hissettim.
Böyle bitseydi ama
Tabii ağır bir kelime yanlış anlaşılmasın da okuyucunun duygularıyla oynuyor yani. High pushed oldum yani.
işte yani aynı şey çok iyi işte. İyi yazarla geliyor. Hani o sana o şeyi çok az vermeye başlıyor. Şimdi orada bir o şov var işte. Lan bu oluyor muyu tartmaya başlıyorsun.
Evet.
Sonra olduğunu veriyor ve bunu sana bunun olduğunu böyle değil diye vererek sana bu gerçekçi bir hikaye çünkü kralı veriyor. Gerçekçi hikaye böyle ilerlemez, böyle ilerler diye bir şey sunuyor sana.
Hı hı.
Ve orada işte en sonundaki hani o şeytan ne konseptindeki hani benim kafamdaki hani o şeytan toplumsal bir şeymiş şeyin hani gerçek hayat olur böyle olur. Şeytan doğru mudur, gerçek midir de çok güzel bir yere bağlıyor işte.
Hı hı.
Gerçekçi bir şey bu.
Bu arada
Bak bu gerçekçi bir şey. Sen burada şeytan olarak sunuyorsun ama bu gerçekçi bir şey çok.
ya onu zaten onun bir copycat'inin çıkmasından işte adamın şeytanı sonrasında kendisini rasyonelleştirmesinden falan anlıyoruz.
Çok iyi.
Kesinlikle ama ya neyse çok ilginç kitap. Şey anlamında ya. O zaman peki kardeşi niye onu görmüş mesela?
Çok iyi. Çok iyi bir yazar. İşte babası falan da var abi işte içinde. Neler neler.
Hadi babası kardeşinden hani ondan öğrendi falan gibi ya babasına tarif etti falan filan.
İşte görmek öyle bir görmek değil işte yani.
Ben öyle hayal etmiştim de.
Ya şey gibi düşün abi.
Ya o zaman onlar nasıl oluyor falan. Onlar çok garip. Yani midesi falan niye bulanıyor? Bir ara bulanmadığı oluyor. Oralar biraz bence asıl pulp kısımları orası bu arada. Yani kitap bazı yerlerin tutarsızlıklar arasan bulursun ama çok arattırmıyor.
Gerek yok.
Evet.
Konu olay o değil çünkü.
Evet.
Hakikaten yani çok çok iyi.
Çok iyi ya. Şey benim zaten bitirdim hemen. İşte son sayfası da bu arada çok şey bir yerde bırakıyor.
Ya en güzel yeri o bu arada yani.
Ha, orada bırakıyor.
O çok iyi bir nokta.
Hemen Google'a şey yazdım.
Çok iyi.
Kill or Be Killed sequel. Kill or Be Killed 2.
<laughs>
Var mı? Yok mu? Ne oluyor?
İşte baştan okuyorsun.
Şimdi Kira olacak mı?
Baştan okuyorsun abi.
Evet, yani işte hani ikincisi niye yok falan tribine çok girdim. Ki bu arada bence şeyi de yapsa yaparmış. Niye ya istememiş olmasını da anlıyorum da. Criminal evreninde ya da Fade Out evreninde geçen çok fazla kitap yapıyor ya.
İyi ki yapmamış. İyi ki yapmamış.
Burada da yapabilirdi istese.
Yapardı ama ben yani Bu arada yani bu kitap dünyanın en iyi renklendirilmiş çizgi roman olabilir bu arada ya.
Ben valla okurdum, yalan olmasın. Ben hala Fade Out'u daha iyi buluyorum bu arada. Bu da çok iyi de.
Abi ama yani hani
Bunda mesela şeyler çok iyi. Renk, şehir kısımları çok iyi. Luna Park'a gidiyorlar ya da işte o arabaya marabaya biniyor ya, taksiye maksiye biniyor şehirde.
inanılmaz abi. Gösterebileceğim mi?
Şehirde Kira ile gezdiği yerler falan çok güzel oluyor. Oraları çok beğenmiştim.
Abi dünyanın son sayfasını göstermek çok iyi olmamış olabilir ama
O evet, çok iyi bir tercih olmayabilir de.
yine şöyle odaklayayım. Bam. Abi çok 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 iyi bir çizgi roman ya.
Bunun zamanında filmi yapılacakmış. Sonra iptal olmuş anladığım kadarıyla. IMDb'de sayfası var.
Hı.
Bence filmin olmaması da çok hayırlı olmuş bu arada. Ben bunun güzel bir filmin olacağını düşünmüyorum.
Ya evet ama yani.
Ama dizisi olsa güzel olur. Şöyle bir mini seri, bir 5 bölümlük falan iyi olurmuş.
Abi genel şey gibi ama ya. Yani atıyorum ya bunun hani iyi de olsa kötü de olsa bir dizisinin filminin yapılması çok çok az da olsa. Film yapanlar için hayırlı olmasa da bu kitabın popülerliğini el mahkum arttıracaktır ya.
Ya bence filmi kötü olur. Ben öyle düşünüyorum.
Olsun.
Sığdıramazsın.
Hani bir atıyorum okey bu kitabı kaç atıyorum 5000 kişi okuduysa okuyan insan sayısı 6200'e çıkar yani.
Ben sana daha söyleyeyim. Popülerliğini çok önemsemiyorum. Ben Ed Brubaker'ın cebine 3-5 girse iyi, o hayırlı olur bence de.
O da olur, o da olur.
Öyle. Zaten Ed Brubaker bayağı kazanıyordu biliyorsun.
O zaman.
Adama Westworld'da falan bölüm yazdırıyorlardı.
Abi her şey geçti de zaten yani ben o şeyleri para kazanmak en son yaptıkları 10 kitap falan hani beleş para gibi görüyorum ya o kadar agresif konuşmak istemesem de.
Evet. Okumadığım için ben hiç bilmiyorum.
İşte
Criminal evrenine yazdıklarını diyorsun değil mi? Reckless'ta.
o bile değil ya işte ne bileyim My Heroes Have Always Been Junkies'den başlayan bir süreç var.
Aa, ben onu okudum, o iyiydi lan.
Ha oradan başlayan süreç Reckless'lar da biraz öyleydi.
O güzeldi. Ben onun güzel bir twist vardı. Ben bir tek bunu hatırlıyorum kitabda. İyi bir twist vardı.
İşte okey ama ya.
Kadın gözüktüğü kadar iyi değildi falan, böyle bir twist vardı.
<laughs> Okey.
Değil mi?
Evet hatırlamıyorum bile bu arada hiç yalan olmasa ama evet öyle bir şey bağlanıyordu.
Ha. Neyse, bu güzel kitap, bunu öneririz. Dükkanda da var. Koşun alın.
Hakikaten bu arada yani çok çok çok. Benim var mı aklında bir son 10 yılda okuduğun en iyilerden birisi der misin?
Ya her şeyi mi koyuyoruz? Immortal Hulk'ı da mı koyacağım ben?
Koy abi.
O zaman en iyi. Yani en iyilerden diyeyim de en iyi demem ya.
Onunla koymaz mısın?
Koyarım, ona koyabilirim.
Bana hakikaten çizgi romanı yeniden sevdiren kitap.
Ben bu arada çok Brubaker okudum yakın zamanda. O yüzden biraz şeyim de.
İnanılmaz. Kill or Be Killed okuyun bir şekilde.
Ya bunu okumak bana şey oldu ya. Keşke zamanda Amazon'da Sleeper Omnibus'u görünce alsaydım falan <laughs> dedirtti.
Sleeper da bayağı iyi bu arada.
Evet, duydum, çok iyi diyorlar.
Sleeper da benim favorilerimden yani.
Çok iyi diyorlar.
Çok iyi. Çok iyi. Ed Brubaker.
Aynen, öneriyoruz.
Her şeyi yani.
Yani bunu okuyun işte.
Her şeyi. <laughs> Kill or Be Killed öneriyoruz.
<laughs>
Yani, amaçtan sapmaya gerek yok.